2 eksi x eksi 2. Bunun karesi arkadaşlar. Karesinin karesi de x karedir. 8 eksiğine eşitmiş. Denklemimiz bu. X eksi 2'nin karesini açarsak x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x artı ikincinin karesi 4 eşittir. X kare eksi 8. Her iki taraftan x kareler gitti. Eksi 4x artı 4 eşittir eksi 8. 4'ü öbür tarafa atarsak eksi 4x eşittir eksi 12. Buradan da eksi 4'e böldüğümüz zaman x 3 bulunur. C şıkkı. Bir öğrenci bir sayının iki katının 3 fazlasını almak isterken 2x artı 3'tür. Bunu yapmak isterken 3 katının 2 fazlasını almış arkadaşlar. Yani 3x artı 2 yapmış. Bulmak istediği sonuçtan 39 fazla bulmuş. O zaman büyük olan 3x artı 2'dir sonraki bulduğu. Bundan ilk bulduğu denklemi çıkartırsak 39'a eşitleyeceğiz. 3x artı 2 eksi 2x eksi 3 eşittir 39. X eksi 1 eşittir 39. X de buradan 40 bulunur Bursa. Bir otelde 4 ve 5 kişilik odalar varmış. 4 kişilik x tane oda, 5 kişilik y tane oda olursa 4x artı 5y eşittir 38 kişi kalabiliyor. Bu kişilerin en az odada kalması için 5 kişilik odalara yerleştirmemiz lazım. O zaman 4 kişilik çok az oda olması lazım. Yani x'i çok küçük vermemiz gerekiyor. Buna göre x'e 2 verirsek 4 kişilik odalarda 4 kere 2 8 kişi kalır. 38 olması için ne gerekir arkadaşlar? 30 olması gerekiyor. O zaman y'nin ne olması lazım? 6 olması lazım. 5 çarpı 6 30. Yani 4 kişilik 2 oda, 5 kişilik 6 oda. Toplam 8 oda olur en az arkadaşlar, C şıkkı. Dördüncü soruda manav 4 limonu 2 liradan alıyorsa 1 limonu 2 bölü 4 liradan alır. Alış fiyatı. Satarken 5 limonu 3 liradan satıyorsa 1 limonu 3 bölü 5 liradan satar.
Karımız arkadaşlar kar. Satıştan alışı çıkartacağız. Yani 3 bölü 5'ten 2 bölü 4 1 bölü 2'dir çıkartırsam payda işleyeceğim. 2, 5. 2 kere 3 6'dan 5 çıktı. 1 bölü 10 lira kar elde ediyor arkadaşlar. Limon başına kar. 180 tane limon alıp satarsa arkadaşlar 180 çarpı 1 bölü 10'dan sıfırlar gitti. 18 lira kar eder C şıkkı. Bir gezide 30 kişiye 48 gün yetecek kadar erzak varmış. O zaman toplam erzak 30 çarpı 48 kadardır. Sonradan geziye 10 kişi daha katılmış. O zaman 40 kişi olmuş. 40 kişiye kaç gün yeter? X gün yeter. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar sıfırlar gitti. 3 çarpı 48 eşittir 4 çarpı x. 48'de de 4 sadeleşirse arkadaşlar 3 çarpı 12 eşittir x. Buradan x eşittir 36 bulunur. D şıkkı. 6. soruda 12 kalem bir düzinedir arkadaşlar. Buna göre esnafımız 24 düzine kalem alıyor. Düzinesi 8 TL'den. 24 düzine 8 TL'den. Satarken arkadaşlar her düzineye bir tane kalem hediye alıyor. O zaman 24 düzineye 24 kalem alır. 24 kalem neye eşittir? 2 düzine eder. Yani 26 düzine kalem alıyor satarken. Kaç paradan satacak arkadaşlar bakalım. Tanesini 0,75'ten satıyorsa düzinesini yani 12 tanesini 12 çarpı 0,75'ten o da ne yapar? 12 çarpı 3 bölü 4'ten 36 bölü 4 9 TL'den satar. Yani satarken düzinesini 9 TL'den satıyor. Ne masraf yapmış? Çarparsak 24 çarpı 8 192 TL masraf yapmış. Satarken 9 çarpı 26 ne yapar arkadaşlar? 234 TL para geçmiş eline. Ne kadar kar elde etmiştir? Bakın kar.
234'ten 192'yi çıkartırsak 42 TL kar etmiştir diyoruz Bursa. 7. soruda kar ediliyorsa arkadaşlar alış daha küçüktür satıştan. O zaman alışımız A ise küçüktür satış 15'ten. Zarar ediliyorsa alış satıştan büyüktür. Yani B'miz 15'ten büyüktür. Bunları birleştirirsek arkadaşlar A'mız 15'ten küçük, 15 de B'den küçüktür. Buna göre hangi şık? C şıkkıdır. 8. soruda A kovası var. Bir de B kovası var. A kovasının hacmi B'den 3 litre fazlaymış. O zaman B kovası V litre ise A kovası V artı 3 litredir. A kovası ile 24 seferde dolduruluyormuş bir havuz. B kovası ile 30 seferde dolduruluyormuş. O zaman 24 çarpı V artı 3 eşittir 30 çarpı V'den 24V artı 3 çarpı 24 72 eşittir 30V. 24V'yi karşıya atarsak 6V kalır. 72'yi 6'ya böldüğüm zaman V'miz 12 bulunur. B kovasının hacmi soruluyor V. O da 12 bulduk. D şıkkı.